Herkese merhabalar canlarım, canım arkadaşlarım. Harika bir slime videosuyla yeniden karşınızdayım. Karşınızdayız. Yarışmacılarım da var yanımda. Bu challenge'da yarışmacıların işi çok kolay. Çünkü malzemelerimiz Elmer's.
Elmers.
Ve Elmer's sihirli sıvıyla işleri gerçekten çok kolay.
Sihirli sıvı.
Ama miktar konusunda onlara yardımcı olmayacağım. Bugüne kadar Gül ablanın yapmış olduğu slime'lardan izlediklerinden edindiklerini tecrübe edecekler. Ben onlardan daha çok heyecanlıyım. Ve kazanana benimle birlikte kit yarışmasında finalde yarışacak. Bunları şöyle kenara alıyorum. Arkadaşlar slime kitlerinin içinde her şey var. Bütün malzemeler bu kitlerin içinde. Tutkal ve sihirli sıvı bu kutuların içinde. Hazır. Hiç işim zor değil. Çünkü ölçüleri de tam ölçü olarak hazırlanmış. Ekstra hiçbir malzeme kullanmayacağım. Ve arkadaşlar şimdi bakın bunlar biliyorsunuz yarışmacılar ama aynı zamanda benim çocuklarım oluyorlar. Onların slime ile oynamalarına çok fazla izin vermiyorum. Ancak ve ancak güvenilirliğine inandığım tutkallardan onların slime yapmasına izin veriyorum. İşte Elmer's bunlardan arkadaşlar. Slime challenge'ımıza başlamadan önce yarışmacılarımın malzemelerini sizlere tanıtmak istiyorum. Tabii yarışmacılarım yarışırken ben de boş durmayacağım. Bir slime de kendim yapacağım. Şimdi tutkal çeşitlerimizi tanıyalım.
Washable Color Glue.
Bu ne demek oluyor? Slime'ımızı yaptık, oynuyoruz. Elimize, giysimize, yüzeye yapıştığı zaman suyla temizlenebiliyor anlamına geliyor. Yani oldukça güvenli arkadaşlar. Hadi devam edelim. Bunlar da glitter, galaxy, pearl de diyebiliriz arkadaşlar. Slime'larımız harika olacak. Şimdi de sırada metalik tutkalım var. Bunlarla da metalik slime yapacağım. Gül ablanızın en sevdiği slime'lar arasında bu. İnci gibi parlayacak slime'larım. Clear slime yapmak için slime renklerimi şöylece göstereyim. Mor, pembe, mavi. Hepsi birbirinden güzel. Ve bir de yeşil. Tam dört renkte clear slime yapacağız. Ve color change. En sevdiğimiz renk değiştiren slime yapacağız. Tabii bunlar için bize ne gerekiyor? Sihirli sıvılarla mükemmel slime'lar yapacağız. Gelin yarışmacılarım.
Sen tutkalları tanıtırken hangi slime yapacağıma karar veremedim. Hepsi birbirinden güzel.
Ben metalik tutkalımla slime yapmaya hazırım.
İddialı başlamak istiyorum ve renk değiştiren diyorum. Ama mavi renkli.
Ben de glitter slime yapmayı deneyeceğim. Sihirli sıvımızı azar azar ekliyoruz. Kıvamı katılaşana kadar yavaş yavaş eklemeye devam ediyoruz. Ay, ikinizinki de mavi. Yarışmacılarımın ikisi de mavi renk seçmişler. Ben artık el testine geçtim.
Ya bu nasıl olur? Poyraz kaybediyoruz challenge'ı.
Evet, hadi bakalım herkes marifetini göstersin. Evet, Buse'cim göster bakalım renk değişimini.
Benim renk değişimim güneş ışığında renk değiştiriyor.
Aa, şu anda akşam saatleri olduğu için güneş yok.
Evet.
O yüzden bakalım ne kadar esniyor musun onu göster o zaman.
Ama hangi renge dönüştüğünü söylersen bence bu tur için bana oy kullanabilirsiniz. Mora dönüşüyormuş arkadaşlar.
Ya keşke güneş olsaydı.
Ve ses dinleyelim.
İkinci yarışmacım, rengine bayıldık. Tut bakalım açılıyor muymuş bakalım bir.
Oo, çok güzel olmuş dokusu.
Wow, açılıyor açılıyor. Hala yırtılmadı.
Ses mükemmeldi. O zaman senin marifetini görelim anne.
Bu benim marifetim değil, tutkalımın marifeti. Hadi bakalım. Clear slime aynı zamanda benimki. Wow, yaşasın. Hadi Poyraz, göster şovunu yap bakalım. Ve aynı zamanda Poyraz'ın, yani gelişmekte olan çocukların motor kaslarını da geliştirmekte faydası var.
Ve benim.
Yani yirmi yaşına gelmiş olsanız da hala motor kaslarınızın gelişmeye ihtiyacı olabiliyor.
Tabii ki de. Geliştirebilir miyim anneciğim motor kaslarımı?
Ben de A S M R etkisiyle şöyle senin çıkarmış olduğun sesleri rahatlayayım. Sizler yarışmacılarımdan hangisinin yaptığı slime beğendiniz? Sizler bunları yorumlara yazarken ben de diğer slime'larımın hepsini şöyle bir çekelim bakalım ve hepsini bir çırpıda yapıvereyim. Ne dersiniz yarışmacılarım?
Süper olur.
Olur.
Aa, yetmedi mi? O zaman biraz daha azar azar sihirli sıvı ekleyelim ve oluşumu yavaş yavaş gözlemleyelim. Simli slime'larım hepsi rengarenk, harika görünüyor. En sevdiğiniz renk hangisi oldu çok merak ediyorum. Kıvamları oldukça iyi. Altın, gold slime'ım, gümüş, silver slime'ım. Kıvam hepsinin çok güzel. Bu da kırmızı slime'ım. Bu da yeşil slime'ım. Ve Buse diyor siyah. Ben diyorum lacivert. Ceylin diyor ki ikisi de değil, koyu yeşil. Poyraz da diyor ki o renk petrol mavisi. Arkadaşlar siz ne renk dersiniz? Hadi yorumlarınızı bu renkle ilgili de yazmış olun. Ve ben şimdi denemediğimiz şeffaf slime'la pofuduk slime yapıyorum.
İşte bu kadar kolay. Renklerin hepsi birbirinden güzel ve yapımı oldukça kolay. Solvent içermediği için ve tüm testlerden başarıyla geçtiği için güvenle dokunarak oynayabiliriz. Bazen yapım aşamasında kullanmış olduğumuz materyaller çok da e, işimizi görmüyor arkadaşlar. Ben elimle oynayarak ona kıvam vermeyi daha çok seviyorum. Sağlığımıza zararlı hiçbir kimyasal madde içermediği için güvenle oynayabiliyorum. Mavi, pembe, yeşil, mor. Hepsi birbirinden güzel görünüyor. Oynaması da çok eğlenceli, esnek ve hiç kokusu yok. Şimdi de şeffaf tutkallarımla clear bir slime yapacağım. Hem eğlenceli hem de sağlıklı arkadaşlar. Slime bakın ne kadar kolay bir şekilde yaptım. Tabii bunun birazcık daha işi var. Elime yapışıyor ama çok da sayılmaz. Oynadıkça kıvama gelecek. Elime yapışmayı bırakacak. Ama bu haliyle oynamayı da ben bayılıyorum. Bakın. Blup, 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 blup. Şimdi sırada setlerim var. Bu setler için kendime yarışmacı olarak Buse'yi seçtim.
Glitter versus
Frosty slime'larımızı yarıştırıyoruz. Ben daha güzel yapacağım.
Kesinlikle ben daha güzel yapacağım.
Bu setleri kullanırken hiçbir malzeme ihtiyacımız yok. Setin içinde bütün malzemeler mevcut. Ve ölçüler tam olarak verilmiş. Her ikimiz de çok güzel slime yapacağız.
Evet. Çünkü içinde tarifi var. Hemen okuyorum ve yapmaya başlıyorum. Önce yapan kazanır.
<gasps> Öyle bir yarışma mı bu?
Evet. Hemen başlıyorum. Evet.
Bak benim nelerim var.
<gasps> Ya ama benim glitter slime'larım daha güzel.
Penlerim var. Setin içinden tam ölçü çıktığı için bütün sihirli sıvıyı kullandım. Bence ikimizinki de çok başarılı.
Çok güzel oldu çünkü bunun üzerinde ölçüler yazıyordu ve ölçülere göre yaptığımız için tam sonuç elde ettik.
Aynı sonucu ikinci denememizde de yapalım. Adeta buz gibi, buz kristalleri gibi ne kadar güzel oldu slime'ım. Asla elime değmiyor. Bu ne demek oluyor? Elime yapışmıyorsa bu slime olmuş demektir. Durumlar nasıl sende?
Peki benim slime'larıma ne diyeceksiniz?
Çok güzel. İçinde sim yok. Ha, sim de var ve konfeti parçaları var. Buse efsane güzel olmuş.
Teşekkür ederim anneciğim. Bak arkası gözüküyor. Seni görebiliyoruz yani.
Ve Gül ablanın en sevdiği renk. Evet, hadi gelin bakalım şimdi neler yaptık. Tatam! Rengarenk slime'larım. Çok kısa sürede yaptık arkadaşlar. Hiçbir yere bulaştırmadan, asla leke iz bırakmadan. Ellerimi yıkamaya bile gitmedim. Düşünün artık. O kadar eğlenceliydi ki yapmak. Şimdi gelin hemen hepsini tek tek sound efektlerini test edelim.
Ne yapıyorsun Gül abla? Piyano mu çalıyorsun? Hadi en beğendiğin rengi seç.
Çıkan sesler yoksa senin kulağına nota gibi mi geldi?
Aynen öyle. En beğendiğin rengi seç. Benim burada en gözüme gelen, en beğendiğim renk turuncu.
Turuncu. İkinci.
Mavi.
Ve üçüncü.
Pembe.
Evet. Hepsi birbirinden güzel arkadaşlar. Elmers tutkallar ve setleri iyi bir hediye olabilir arkadaşlar. Şahsen ben böyle bir hediyeyle çok mutlu olabilirdim.
Ben de çok mutlu olurdum anneciğim. Evde boş zamanlarımda iyi vakit geçirmek için birebir.
Evet.
Peki Elmers tutkalları ve setleri nereden alabiliriz?
Seçkin kırtasiyeler ve zincir marketlerde. Mesela D N R, Nezih, Panel, Barker, Kırmızı Kedi mağazalarında, Amazon'da, hepsi burada nokta com'da ve Trendyol'da.